Merhaba arkadaşlar. Bir önceki çalışmamızda N P N ve P N P sensör bağlantılarını göstermeye çalışmıştık. Bugün de bu sensörlerin P L C üzerine bağlantısını, P L C girişlerine bağlantısını anlatacağız. Aynı zamanda onu anlatırken butonları da anlatacağız. Bugün yeni bir P L C kullanacağız. P L C'mizin markası Fatek marka bir P L C. Fatek Türkiye Distribütörlüğü gönderdi bizim laboratuvarımıza bunları, donanımını e, devam da edeceğini söyledi bize. Atölyemize desteklerde bulunmayı bulunacaklarını söylediler. Biz de bağlantılarımızı bu P L C üzerinde gösterelim. Hem P L C'yi tanıtmış oluruz, e, hem de nasıl yapılacağını göstermiş oluruz. E, Bu tür çalışmaların birden fazla kesime faydası olacak tahmin ediyorum. Bir atölyemizde bunları kullanırken öğrencilerimiz bunlar üzerinde çalışmalar yapılarak öğreniyorlar. İkincisi, bu videoları internetten seyredenler de bunları tanımış oluyorlar. Üçüncüsü, firmalarda ürünlerini tanıtmış oluyorlar. Dolayısıyla her kesime katkıda bulunmuş oluyor bu tür okullara destekler. Bunların diğer firmaların da katılımıyla devam etmesini ümit ediyoruz tüm okullarımıza. Biliyorsunuz zaten Siemens Türkiye'de bu şekilde yaygınlaştı. Tüm teknik okullar Siemens kullanıyor. Hepsine çok ucuz gönderdiği için. Dolayısıyla sanayimizde de Dağtaş Siemens'te oldu. Şimdi diğer firmalarda muhtemelen buna benzer çalışmalar yapmaları gerekecek. Aksi takdirde yaygınlaşmak zor biliyorsunuz. E, Fatek'in ürünlerini bu yıl laboratuvarımızda kullanacağımızı tahmin ediyoruz. Onlar için de bir bölüm ayıracağız. Ayrıca kendilerine de teşekkür ediyoruz e, teknik eğitime katkı sunma düşüncelerinden dolayı. Şimdi bu bize gönderdikleri donanım e, Fatek'in F B S serisi yirmi e, dediği modeli. on iki tane giriş, sekiz tane de çıkışı bulunuyor üzerinde. Standart olarak bir R S iki yüz otuz iki portu konulmuş üzerine haberleşme kablosuyla birlikte bu şekilde geliyor. Aynı zamanda biz opsiyonel olarak üzerine bir de Ethernet board taktık, kartı taktık. Hem Ethernet hem de R S iki yüz otuz iki haberleşmeli oldu. Bunun üzerinde buton ve sensör bağlantılarımızı anlatırsak zaten tüm P L C'lerde aynı olacak. Öncelikle besleme bağlantımızı şuradan klemenslerimize takalım. Bu bizdeki model direkt iki yüz yirmi beslemeli. Dolayısıyla alternatif akım beslemesi, herhangi bir güç kaynağı kullanmıyorum. Direkt iki yüz yirmi voltu girişlerine, klemensine şu an bağlıyorum. Hmm. Ayrıca P L C'nin üzerinde bir de yirmi dört voltluk bir güç kaynağı var. Yani ben buraya iki yüz yirmi girişini bağladığım anda P L C'nin Girişleri için kullanmam için ayrılmış şu kısımda yirmi dört voltluk bir güç kaynağı oluşuyor. dört yüz miliamperlik bir güç kaynağı. Dolayısıyla buraya bağlayacağım butonları ve sensörleri P L C'nin kendi içinde bulunan güç kaynağından karşılayacağım. Güç bağlantımı yaptım. Şimdi e, enerji vermiyorum. Öncelikle butonlardan başlayalım. Şimdi biz P M, e, transform, e, P L C'lerin üzerine iki tür bağlantı yapabiliyoruz. Ya P N P sensörleri bağlıyoruz ya da N P N sensör e, bağlantı türünü tercih ediyoruz. Ya da ikisini de farklı gruplar varsa onları biraz sonra anlatacağım. İkisini de aynı P L C girişlerine bağlayabiliyoruz. Öncelikle biz butonları bağlayalım. Ee, onun üzerinde konuşalım. Daha sonra çok uzamazsa video sensörleri de bağlayalım. Uzarsa bir sonraki videoda sensörleri detaylı anlatalım. Kimsenin kafasında soru işareti kalmasın. Daha doğrusu ilgi duyan arkadaşlar zaten bilenler biliyor. Şimdi bir butonu bağlarken iki farklı yöntemle bağlayabilirim. Bir, e, P L C'min girişi pozitif sinyal mantığını mı destekliyor yoksa negatif sinyal mantığı mı? Yani N P N tipi sensörlerin bağlantısına mı uygun, P N P tipi sensörlerin bağlantısına mı uygun? Onu öncelikle tespit etmem gerekiyor. Ya da ikisine de mi uygun? Şimdi ben bu P L C'yi hiç kataloğunu okumadım, kitapçığını okumadım. Girişine baktığım anda her ikisini de desteklediğini görüyorum. Şuradaki giriş optokaplolarına bakıyorum. Ee, birbirine ters iki adet e, diyot görünüyor. L E D diyot görünüyor. L E D görünüyor. Dolayısıyla N P N bağlantısında P N P bağlantısında desteklediğini anlıyorum. Yani bir tür bağlarsam buradaki devreye girecek. Tersini bağlarsam buradaki çalışacağı için bu P L C'nin girişleri ister elimizde N P N sensörü isterse P N P sensörü olsun, ikisini de bağlayabileceğiz anlamına geliyor. Dolayısıyla ben bugünkü çalışmamda e, öncelikle e, P N P tipi bağlantıyı göstereceğim. Daha sonra N P N'i göstereceğim. E, hangisini tercih edeceğimize birlikte karar vereceğiz. Çünkü bir tanesinin diğerine göre biraz daha avantajları var. Şimdi butonu bağlarken yine iki seçeneğim var. Bir, harici bir güç kaynağı kullanabilirim dışarıdan ya da P L C'mizin üzerinde bulunan bir güç kaynağından faydalanabilirim. Ben şu an için P L C üzerinde bulunan güç kaynağından bağlayacağım. Buraya klemenslerine bakıyorum. Şurada yirmi dört volt bağlantı e, ucunu tespit ediyorum. Şimdi nasıl bağlıyorum? Burada çizilmiş zaten. Artı uçtan çıkacak diyor e, kablomuz. Butonumuzun bir ucuna gidecek. Butonumuzun diğer ucu da ilgili girişe gidecek diyor. Bakın butonumuz da şurada gösterilmiş. Yani artıdan çıkıyorum. Butona gidiyorum. Butonun diğer ucu da istediğim girişe. Alıyorum butonumu. Butonum yeşil buton. Bildiğiniz gibi yeşil butonlar start butonu olarak e, biliniyor ve normalde açık bir kontağa sahip. Biraz sonra kullanacağımız kırmızı buton da stop butonu olarak biliniyor ve normalde kapalı bir butona sahip. Hem ikisinin de farkını da görmüş oluruz. Butonumu aldım. Hemen e, P L C üzerinde bulunan dahili güç kaynağının klemensinin Üzerine bağlantısını yapıyorum. Evet, butonumun bir ucunu bakın bağladım. Diğer ucunda istediğim bir girişe. Burada girişler X harfiyle gösterilmiş bu P L C'de. Çıkışlar Y harfiyle gösterilmiş. Evet, şimdi butonumu bağladım. Bakınız girişe bağladım. Birlikte test edeceğiz. Oldu mu olmadı mı? Olmadıysa neden olmadığı konuşacağız. Güç veriyorum P L C'me. Evet, P L C'min ledleri yandı. Power L E D yandı. Run L E D de yandı. Şimdi butona basıyorum. Şuradaki e, ledlerden giriş ledinin yanıp yanmadığına basacağız. Bakın basıyorum. Görüyor muyuz butonu? Herhangi bir e, e, bilgi yok. Bunun sebebi şu. Bir şeyi unutmamamız gerekiyor. Onun için belirtiyorum. Şimdi artıdan, artıdan akım çıktı. Butona geldi. Butondan geçti. Diyoda geldi. Yani optocoupler'a gelişti. Optocoupler'dan devresini tamamlaması lazım. Bizim burada bir ortak ucumuz var. S S yazmış burada. Ee, bazı diğer P L C'lerde farklı olabilir. Siemens'lerde mesela M harfiyle gösteriliyor bu. Bu S S ucu boşta olduğu için şu an devresini tamamlayamıyor. Biz P N P bağlantıyı tercih ettiğimiz için bunu yirmi dört voltun eksisine, yani yirmi dört voltun sıfırına bağlamam gerekiyor. Yani şu an akım devresini tamamlayamadığı için e, bu giriş bağlantısı başarılı olmadı. Ben şimdi S S'yi buluyorum buradan. Yani ortak ucumu buluyorum. Şu ortak ucum. Bunu götüreceğim. yirmi dört voltluk kaynağımın eksisine bağlayacağım. Böylece artık akım devresini tamamlayabileceği için e, bağlantım başarılı olmuş olacak. Hmm, burada bir şey söyleyelim o zaman. Kamera da çok yakın olduğu için bana e, biraz zorlanıyorum bağlamakta. Bugün kameram e, Ahmet Hocam da, ondan rica ettim. Kendisine teşekkür ediyorum. Bundan önceki çalışmamızda da Ahmet Hocam bana yardımcı olmuştu. E, birlikte yapmaya çalışıyoruz. E, bu arada hocam bağlayamadım ben bunu bir türlü. Çok sökmüşüm, yerinden çıktı. E, doğru bir şey yapmıyorum. Tornavidamda e, benim şey kontrol kalemi kullandım bugün. O yüzden bağlamakta başarısız oldum bunu. Evet, şimdi oldu. Şurayı köprüleyecektim. Yani S S ile, yani S S demeyelim, ortak uç diyelim. Ortak uç ile güç kaynağının eksi ucunu köprü yapıyorum. Bunu bir kere yapmam yetiyor. Yani diğer girişler için de her defasında bunu yapmam gerekmiyor. Yalnız şöyle bir şey de hatırlatalım burada, söyleyelim veya bilmeyenler arkadaşlar için. E, birden fazla grup oluşturulduysa burada e, her grup için tabii ki bunu yapmam gerekecek. Ayrıca farklı gruplar varsa e, bir grubu P N P sensörler için, diğer grubu da N P N sensörler için ayırabilirim. Şimdi bağlantım tamam. Bir daha kontrol edelim. Şimdi butona basıyorum. Bakar mısınız? Buradan görünüyor mu Ahmet Hocam?
Evet, kaç numaraya bağlamışız? Ben göremiyorum. dört numara. dört numara X dörde bağlamışız. Start butonumu gördüğümüz gibi. Ee, çok hızlı bir şekilde stop butonunu da bağlayacağım. Bunu bağlarken de bir şeyler göstermeye çalışacağım. Şimdi stop butonum normalde kapalı bir buton. Ee, götürüp buradan bir ucunu artıya bağlamam gerekiyor. Şurada görünüyor mu hocam? Fakat onlarca buton veya sensörü bağladığımızda buradaki klemensde yer olmadığını göreceğiz. Dolayısıyla e, ne yapmamız gerekecek bu durumda şuraya bağlamak yerine? Aynı zamanda bunlar pano içinde yer alacağı için, panonun kapağında olacak, olabileceği için çok da uzun bir hat ve sürekli onlarca kablo geçecek. Dolayısıyla biz bir tanesini götürüyoruz bu şekilde artı ucun e, butondan pano, e, panoya. Artık ilaveleri, butonlara ilavelerimizi bunun ucundan yapacağız. Bir sonrakine de buradan alacağız. Bu şekilde yan yana küçük kablolarla hem kablodan tasarruf etmiş olacağız, hem bir sürü kablo kar-, e, karışıklığını engellemiş olacağız. Hem de buradaki klemenste yer bulamadığım sorunları yaşamayacağız. Şimdi ben bunun üzerinden artımı alıyorum. Seri bağlamıyorum. Dikkat edin, bakın gelen artıyı direkt alıyorum. Yani e, şunu demek istiyorum. Butonun çıkışından değil, direkt girişinden artımı aldım. Ve yine herhangi bir girişe tesadüfi olarak e, butonumu bağlıyorum. Bağladım. Şimdi öncekinden farklı olarak bir şey görüyoruz galiba. Kaç numaralı girişimiz hocam? sekiz numaralı girişimiz. Ee, bakın butona basmadım. Ee, fakat girişte lojik bir seviyesi var. Sebebi normalde kapalı bir buton olması. Yani stop butonu olması. Yeşil butona bastığımda giriş bir olduğu halde kırmızıya bastığım anda giriş sıfır oluyor. Yani birbirinin tam tersi çalışıyor. Dolayısıyla makineyi durdurmak için kırmızı butonu, makineyi çalıştırmak için de yeşil butonu kullanacağız önümüzdeki çalışmalarda. Ee, bu çok uzun olmasın. Burada bitirelim isterseniz hocam. Sensörü de bir sonraki konuda yapalım. Peki. Teşekkür ederiz.